Ve o çok istenen savaşı yapıyoruz arkadaşlar. Burada bin tane Minecraft zombisi var. Bakın. bin tane Minecraft zombisi var ve hemen yanında bin tane creeper var arkadaşlar. Ama bugün bu Minecraft karakterlerini dünyanın en hızlı süper kahramanlarıyla kapıştıracağım. Kimle? Tabii ki Flash ve Sonic'le arkadaşlar. Bunlar da tam tamına bin kişiler, tamam mı? Birlikteler. Arkadaşlar bu takım bakalım Minecraft takımını yenebilecek mi? Haydi bakayım arkadaşlar, şöyle güzel bir like atın. Kanala abone değilsek abone olalım ve bildirim zilini açalım. Savaşı başlattım arkadaşlar. Flash'la Sonic'i gönderdim. Bakalım zombilerin üstesinden gelebilecekler mi ve Creeper'ların. Evet. Oy arkadaşlar, sert kayaya çarptılar. Creeper bayağı bir sert kaya yani. Şuna bakın arkadaşlar, Creeper patlıyor. Patlama efekti yok ama patlıyor arkadaşlar. Ve Creeper'ların işini bitirdi be bunlar. Vallahi bitirdi. Evet ama çok fazla Sonic'le Flash öldü. Görüyor musunuz? Bakın. Şurada azıcık bir zombi kaldı. Ve bu Minecraft karakterlerinin işini bitirdi. Evet, şimdi Minecraft karakterlerini biraz takviye yapalım arkadaşlar. Steve'le Enderman'i de koyalım. Bakalım o zaman süper kahramanlar yenebilecekler mi arkadaşlar? Şöyle yukarıdan da göstereyim bakın. Bayağı bir öldürdüler ama bayağı da bir öldüler. Hadi bakalım yeni maç gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft takımı bayağı sağlam. Şurada on tane Enderman var. Tamam mı? bin tane Creeper, bin tane Minecraft zombi, bin tane de Steve var. Evet şimdi Flash'la Sonic'i saldım, geliyorlar arkadaşlar. Bakalım Minecraft takımının işini bitirebilecekler mi? Ama Creeper çok güçlü arkadaşlar ya. Creeper çok güçlü bak. Creeper ooo güçlü ama öldür. Abi neredeyse Flash'ın yarısını Creeper öldürdü ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ya Creeper diyorum pardon. Enderman öldürdü. E bakıyoruz şimdi Steve'ler falan da geliyor. Evet arkadaşlar. Süper kahramanlarımızı bayağı bir zorladık. Bu defa işin rengi başka olacak gibi duruyor. Steve'ler de var. Bayağı güçlüler. Ama e, Flash çok çabuk öldürüyor bunları. Flash çok çabuk öldürüyor. Aa, Minecraft karakterleri tırt çıktı gene ya. Minecraft karakterleri hakikaten tırt çıktı. Sadece şu Creeper'lar biraz etkili arkadaşlar. Creeper çok güçlüymüş. Şöyle bir bakıyorum yukarıdan. Abi tamam, ne yapacağız biliyor musunuz? O zaman ee, bizim Minecraft'ların e, sayısını arttıralım, tamam mı? iki bin, iki bin, iki bin, iki bin yapalım. on bin tane Minecraft karakteri yapacağım arkadaşlar. Bakalım bu sefer de bu süper kahramanları yenebilecekler mi? Hadi bakalım, arttırıyorum abicim. Arkadaşlar Minecraft ordusunun şöyle bir büyüklüğüne bakın. Tam tamına on bin kişiler. Abi yirmi tane de Enderman koydum, tamam mı? Bakalım şimdi ne olacak abi. Creeper'lar da çok fazla. Tamam mı? on bin kişilik Minecraft ordusu süper kahramanlarımıza karşı. Evet, süper kahramanlar nasıl geliyor şuna bakın. Ama çok büyük bir engelle karşılaşıyorlar. Enderman abi bak, Enderman. Creeper üç tane dört tane birden Flash öldürüyor ya. Böyle bir şey olamaz. Abi Enderman çok sıkıntılı. Bu sefer Minecraft karakterlerine çok ama çok umutluyum dostlar. Büyük ihtimalle yenebilirler. Yenebilirler yani. Hiç belli olmaz. Şöyle bakıyoruz. Evet. Yukarıdan da göstereyim size şu ordunun büyüklüğünü, devasalığını görüyor musunuz? Enderman büyük bir kalkan oluşturdu resmen. Arkadaşlar eğer Enderman'ler aa, düşerse Creeper'lar var diyecektim ki Creeper'lar bayağı var be.
Evet, bayağı bir var arkadaşlar. Şu anda Flash'la Sonic tamam, en büyük tehlikeyi öldürdü ama öldüler. Evet, daha fazla dayanamadılar. Neyse, bayağı bir zorladık onları arkadaşlar. Siz yorumlara isteklerinizi yazın. Şimdi başka bir oyuna geçiyoruz. Hadi bakalım. Abicim nereye geldik? Neresi burası?
Vallahi mapuslara düştük kardeşim ya.
İyi de abicim biz bir şey yapmadık. Bize iftira attılar ya. Oyundaki ne?
Vallahi benim elimdekini görüyor musun? Şimdi gideceğim.
Nereden buldun onu?
Şimdi gideceğim. Bizi suçsuz yere buldukları için vallahi yerden buldum. Bizi suçsuz yere içeri attıkları için ben gidiyorum polisin yanına.
Tamam.
Aha.
Ama polis... Aa, bu tipler ne oğlum?
Aha.
Ama aman yarabbim.
Sen onlara vurma bak. Üstünde gülücük işaretli olanlar bizden, tamam mı?
Tamam kanka, tamam.
Şimdi hazır mısın? Sen nasıl polissin lan böyle? Vur lan polisi.
Aa, aa, aa.
Vur lan. Heh, tamam. Şimdi polisler bizim düşmanımız.
Oh.
Kaldır kalkmasın kalkmasın.
Ama polis ölmedi.
Tam öldürdük galiba.
Tamam.
Şöyle tekmele babuş, tekmele, tekmele. Tamam, bu öldü.
Git. Hop aşağı attım.
Şimdi şuradan bir oyunun sesini az ben bir kısayım.
Anam. Abicim bizimkilere bak, bizimkiler.
Bizimkiler polisleri dövüyor.
Helal.
Polisler dövüyor bizimkilerini. Sen hayırdır lan?
Sen ne ayaksın?
Vur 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 polislere vur.
Abo bir sürü geldi abicim.
Dur dur dur. Arkanda polis var, arkanda polis var.
Allah.
Abo, abo bura ne böyle?
Burası kıyamet alanına döndü. Vur abicim, yardım lazım.
Hop tamam. Tamam dur ediyorum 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 ediyorum.
Oh.
Aldın mı?
Aldım. İşini bitirdim.
Hayırdır sen?
Ha, hayırdır oğlum.
Tamam. Hop. Güzel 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 dövdük adamları.
Vur abicim. Bir tane daha.
Dur lan, bana vuruyorsun.
Abi bir şey söyleyeceğim. Buradan aşağı atlamayalım mı?
Atlayalım gel, atla bakayım.
Hadi gel.
Polisler nerede başka? Aa, yukarıdan bir tane polis geliyor.
Abicim biz. Gelsin gelsin gelsin.
Aha. Hop.
Helal.
Tamam. Şöyle yaptık. Of.
Helal. Başka?
Kafasını parçaladım adamın. Şimdi kanki bize bir tane kırmızı anahtar lazımmış.
Abi.
Anahtar bulacağız.
Abi anahtar bulacağız da SWAT ekibi var burada, bakar mısın?
Tamam işte onları almamız için kırmızı anahtarı bulmamız lazım bizim.
Kırmızı anahtar nerede peki acaba?
Evet. Aha burada galiba. Aha buldum buldum.
Buldun mu?
Buldum, gel gel.
Ne? Neredesin?
Bak bu odadayım. Buradayım.
Oy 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 oy.
Buradayım, gör beni.
Abicim hadi aç.
Gör beni.
Aç hadi.
Gel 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 gel. Anahtar. Bak burada, gördün mü?
Ay SWAT ekibi geliyor. SWAT ekibi geliyor sana.
Geliyor mu?
Çabuk sana geldi.
Nasıl geliyor?
Aman.
Adamın elinde silah varmış. Aldım. Döv onu.
Dövdüm abi. Oy silah mı aldın?
Tamam. Silah aldım. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben kapıyı açacağım. Uzak dur bak. Adamların elinde mavi şey var. Onlar elektrik çarpıştırıyor.
Şok cihazı.
Çekil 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 çekil. Bak.
Vur vur vur.
Tamam. Tamam. Tekmele tekmele tekmele.
Aldım.
Tekmele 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 tekmele.
Al bakayım. Al bakayım.
Vur vur kafasına kafasına vur. Kafasına kafasına vur.
Ölmedi mi bunlar?
Heh, öldü öldü tamam. Bakalım şöyle.
Ay ay ay. Evet.
Bakalım ölmüş mü? İyi ölmüşler. Şimdi bizim oğlum ne yaptın lan?
Ölmüş.
Kapıyı üstüme kapattın.
Abicim.
Aha bak bak gel gel. Bak burada bir tane abi var. Bak bu çalıştırıyor. Bak bu abi vur şok cihazıyla.
Aha. Bakayım. Oy.
Oh.
Ya hayırdır hemen kardeşime vuracaksın. Tam dönünü vuruyordu.
Ee, bastım abicim.
Düğmeye bas. Aha gel, kapı açıldı.
Hazır mısın?
Hazır değilim, korkuyorum.
Gel abicim hadi gidelim.
Senin canın bitmiş, sen ne yaptın canına?
<gasps> Ana benim canım niye bitti?
Vallahi oğlum. Sen az geri, geride dur.
Tamam. Abi o elindeki ama senin o elindeki silahı bırak da ben sana şunu versem.
Abu. Kanki silah bitti ki. Mermisi bitti. Silahın.
Bunu verseydim, bunu şok cihazını verseydim sana.
Abo dur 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 dur. Ben ben tekmeyle hallederim. Sen dikkat et.
Ay helal. Helal.
Dikkat et. Tam bu öldü.
Al bakayım.
Bunlar da öldü. Tamam tamam.
Abi balta var, balta var burada, gel balta al.
Şimdi he, balta mı var? Aha balta varmış valla.
Evet.
Bak şimdi şu içeride silahlar falan var. Şimdi ben de aldım. Allah!
Abo.
Tamam. Böyle indirdim ben.
Helal.
Oğlum senin canın çok kötü azalmış ya.
E abi canman yok mu hiçbir şey? Anam silaha bak. Abo.
Sen al silahlardan ben şu adamları bir indireyim hemen. Dikkat et sağına soluna. Dur oğlum dur. Ölü adamlara sıkma. Mermisini boş harcıyorsun.
E, yeni silah alırız abicim. Şunu alayım.
Doğru da bak daha bir ton bölüm var.
He tamam.
Şimdi gel kardeşim gel.
Geldim abicim.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bu ne abi? Şu kapıyı bir kapatalım. Tamam.
Burası.
Şimdi bak buraya gel bin. Gel bin.
Sen neredesin? Göremiyorum ben seni.
Gel bin. Buradayım buradayım. Gör beni gör.
O neymiş?
Gel getiren bas düğmeye gidelim.
O iş, o iş, o iş.
Abo ben bir tık geride görüyorum seni ama olsun.
Evet ben de seni. Abi neredeyiz biz? Burası uzay mı?
Şimdi valla uzay gibi.
Evet.
Tamam güzel güzel güzel.
Güzel.
Açsın kapılar. Şu kapıyı düğmeye bastım.
Bas düğmeye.
Dikkat et sen.
Bunları vuracağız mı?
Abo helal.
Vallahi vurdum.
Şöyle şöyle şöyle.
Ben elektroşok tabancası aldım.
Tamam.
Hadi bakayım.
Aman dikkat et. Aman dikkat et.
Çarptım. Abi, abi öldürecekler beni. Abi imdat.
Abi. Dur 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 dur. Ben şu an valla ben de gidici gibiyim.
Abicim elektroşoku verdim hepsine.
Dikkat et sen. Bak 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 bak. Q'ya basarak şey R'ye basarak özel güç kullanabiliyorsun kanki.
Tamam öldü herhalde abi hepsi ya.
Yok yok nereye öldü? Hepsini bayılttım bak.
Al al.
Hop. Hepsini yaktım yere.
Al bakayım.
Hop. Şöyle.
Şunu alayım.
Baltayla vuracağım.
Abi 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 arkanda arkanda.
Tamam. Dikkat et dikkat et dikkat et. Benim de canım bayağı azaldı.
A, e, iyi de abi bunlar ölmüyor.
Ben öldüm. Ben nasıl öldüm?
Sen nasıl öldün? Abicim ben kaçıyorum.
Abo kaç sen kaç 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 kaç.
E ben nereden kaçacağım buradan? Seni nasıl kurtarabilirim?
Sen yukarı çık yukarı çık bilmiyorum ki. Kaç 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 sen kaç. O silah aldığımız yere git çabuk çabuk çabuk.
Allah'ım ya. Ne yaptığımız yere?
Silah aldığımız yere git, onları bırak bırak bırak, öleceğiz şimdi. Ya oğlum dedim ki sana öleceksin ya.
Abicim öldüm ya. Çok hızlı oynadık abi ya. Baştan mı?
Vallahi ya. Baştan mı oyna? Bence farklı bir map'te oynayalım, olur mu?
Tamam olur abicim. Neyse bu bu kadar olsun.
Şimdi evet, şimdi şöyle güzel bir map açayım kanki.
Aç abicim.
Bak birlikte açıyorum.
Ya çok beleş öldük ya.
Vallahi ya hep senin yüzünden, ben bir şey yapmadım. Sen çok artistlik taslayıp daldın ya.
Evet ya abicim, böyle bir şey olamaz ya.
Yani ayıptır günahtır yaptığın ya.
Tüh, neyse olsun, yeneceğiz.
Aha başladık şimdi bilardo masasını.
Bu ne?
Sen hayırdır birader?
Ee? Savaş mı başlatalım?
Başlatalım mı? Bence gel yukarıdan başlatalım. Lan o nasıl yapmadın?
Abi ben bir şey yapmadım. Sen mi vurdun?
Hayır sen vurdun, gördüm gözlerimle.
Abicim ben bir şey yapmadım bunlara. Bunlar, bu hamsiler bana...
Abo bunlar niye hepsi dalıyor? Bunlar niye hiçbiri birbiriyle kavga etmiyor?
Evet.
Kaç kanki kaç kanki kaç kanki kaç kaçabildiğin yere kadar.
Abicim. Abicim dayak yiyeceğiz ya.
Oğlum var ya burada çok pis dayak yiyeceğiz ha.
Aha.
Abo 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 abo.
Abicim.
Ben full kaça kaç oynuyorum. Geldim sana kardeşim.
Be, ben. Abicim.
Kardeşim sana desteğe geldim.
Abo abo. Gel lan.
Hop. Tamam. Var ya önüme gelene vuruyorum ha. Önümüze gelene bir tekme.
Bir tekme.
Önümüze gelene bir tekme. Bir tekme.
Abicim.
Abo.
Gelin lan. Gelin.
Hadi güç. Özel gücüm gel. Özel güç gel.
Abi ben öldüm ya.
Gelmedi.
Öldüm ben ya.
Sen nasıl öldün?
Yine öldürdüler beni ya.
Abo.
Hadi seni izliyorum ben.
Ben şöyle bir hepsini bir yakayım.
Helal.
Abo.
Helal.
Ben burayı nasıl tek başıma temizleyeceğim sensiz?
Ya abicim az kaldı. Dayan dayan diren.
Abo. Şöyle.
Vur kafasına.
Vuruyorum vuruyorum. Vallahi önüme gelene vuruyorum.
Helal be.
Allah. Vurma lan bana. Abo çok pis dayak yedim.
Abi al onu, al baltayı al. Ne o?
Abo dur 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 dur. Sopa vardı.
Sopa, aha. Geliyor, tek gözlüler geliyor.
Tek gözlü mü? Tövbe dilen.
Yani tek gözünü vurup çıkartmışsın adamın da ondan.
O Allah.
Aha.
Bak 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 bak. Gördün mü?
Oy, nasıl yaptın onu?
Ben yaparım kardeş. Ben bu oyunun kitabını yazdım derken git lan.
Abicim helal.
Öte tarafa git.
Harika.
Kaç adam kaldı?
Dört mü? Öyle bir şey.
Bilmiyorum, olabilir valla.
Onları öldürürsen bu maçı alırsın.
Abo kim bağırıyor? Biri ciyaklıyor.
Evet. Geldiler.
Hop.
Oy, şişeyle gelmiş.
Sen hayırdır birader? Sen hayırdır birader? Adam satırdan geliyor.
<laughs> Oğlum bu ne? Bir sürü adam var.
Abo. Lan daha hani dört kişiydi. Lan bunlar nereden geldi?
Nasıl? Bu ne ya? Çıktıkça çıkıyor.
Vallahi.
Hayırdır?
Abo, abo.
Burada sen ölmüşsün.
Ben hakkın rahmetine uğurlandım ya. Beni dövdüler.
Abi bıçakla vuruyor.
Eyvah eyvah.
Eyvah ki ne eyvah var ya, ben buradan inşallah sağ çıkabilirim kanki.
Kanki silahın da yok.
Senin... He?
Silahın da yok.
Vallahi silah bırak. Dövecek bir şeyim kalmadı elimde.
Abi masa sandalye her şeyi kırdım, bu ne ya?
<laughs> Yapacak başka bir şey yok.
Vallahi geliyorlar.
Hayır hayır hayır.
Aha.
Hayır. Tamam, güzel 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 güzel.
Haydi. Helal be. Helal be. Sen de biliyorsun bu işi.
Ben iyi dövüşçüyüm. Ben eskiden dövüşçüydüm kanki.
Vallahi kanka acayip dövdün adamları ha.
Oy, çok güzel vurdum. Allah Allah Allah, sıkıştım, buga girdim buga girdim.
Yapma be.
Tamam. Çok dalga. Bu adam niye bu gitmedi? Tamam şöyle. Bacım bana bulaşma. Bana bulaşmayın. Abicim yanlış odaya girdik.
Haydi.
Şöyle. Tamam dur, ben halledeceğim kanki. Ben halledeceğim. Hop. Gel paşa. Allah. Çok kenara çektiler beni. Gidin öte, gidin öte, gidin öte. Öte git, öte git.
Eh.
Vurma abi.
Yapıştır.
Abicim o adam ölmüyor, bayılmıyor, hiçbir şey olmuyor. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim.
Hadi abi.
Yok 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 yok. Bu nasıl bir şeydir böyle ya?
Abicim bu kaç adam kaldı ya?
Vallahi daha sülalecek gelmiş adamlar buraya, anlamadım ki ben de.
Eyvah eyvah eyvah.
Kaç kişi sayıyorum ben buna, sayamıyorum artık.
Abi bırak neyse öl boş ver ya.
Vallahi ben öleceğim bu gidişle ya.
Yapacak bir şey yok. Dal aralarına dövsünler seni bari.
Dur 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 dur. Hayırdır? Aa, öldüm zaten.
Neyse abi.
Tüh.
Başka zaman artık.
Neyse yapacak bir şey yok.
He.
Aynen kanki, hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi görüşürüz. Bay bay.